İslam alimlerinin İslam peygamberine atfetmiş olduğu bir söz vardır. Bir gün Hazreti Peygamber'e bir soru sorarlar. Amaç nedir? Gaye nedir diye. Ma'arefe nefsehu fakat arefe rabbehu diye cevaplandırır İslam'ın peygamberi bu soruyu. Yani ne olduğunu, ne için, neden burada bulunduğunu, bu matriksteki kimliğini, bu simülasyonu, duygularını ve duyularını anlayan, kendini meydana getiren ve terbiye edeni de anlar demektir. Gerçeği bulmakta ve anlamakta, kayıp olan şeyin ne olduğunu bilmekte zorlandığımız vakit bazen bakışımızı veya bakış açımızı değiştirmemiz gerekir. Nokta ve kitaba hoş geldiniz. Belki de bugün çağımızda insanların ateizm ve deizme yönelmelerinin ve İslam coğrafyasının bu pejmurde, bakımsız ve zayıf halinin sebebi tek gerçek olarak gördükleri Allah vahyi dedikleri Kur'an'ı doğru okuyamadıklarından veya yıllardır birbirinden kopyala yapıştır tefsirler ve meallerden dolayıdır. Eğer siz hakikati doğru ve anlaşılır bir şekilde okuyamazsanız, gerçek sizi özgürleştireceği yerde siz kendinizi esir edersiniz. Esir olan akıl ya işlevini yitirir ya da inkar eder. O nedenle İslam'ın ilk emri okumaktır. Ama ne ile okumak? Rabbinin adıyla okumaktır. Hayatı ve insanı yorumlayan gerek dini gerek felsefi öğretiler arasında İslam tasavvufu çok geniş bir yer tutar. O nedenle İslam tasavvufu insanı içinde bulunduğumuz ve holografik olarak şahitlik ettiğimiz veya üfürülen ruh ile verilen kelimeler ile algıladığımız sistemi ve sistemleri Kur'an'ın ve peygamberin ışığında yorumlayıp bir öğreti oluşturmuştur. Bu öğretide içinde bulunduğumuz ve birbirini kapsayan, birbirine kaynaklık eden sistemlerden bahseder. Bunlar hüviyyet, uluhiyet ve rububiyet sistemleridir. Bu saydığım düzen ve sistemlere alem denmesinin sebebi ise bilgi kaynakları olmalarından dolayıdır. Bilgi her bir sistemde çözülür, deşifre olur. Hüviyetin ana bilgisiyle rezonansa girip bulunduğu mekana göre frekans ve titreşim halinde görülür, duyulur ve hissedilir. Şimdi arkadaşlar, biraz kalıpların dışına çıkmak, alışılmışın ötesine geçmek ve günümüz biliminden, teknolojisinden ve felsefesinden yararlanmak, bu açıyla hakikatin ne olduğuna bakmaya çalışmak ve görmenin güzelliğine varmak lazım gelir diye düşünüyorum ben. Zümer suresi 9. ayette vahyin dediği gibi Kul hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu? Şimdi gelin Kur'an'ın vahyine bir de bu açıdan bakalım. Kur'an, Cebrail adlı meleğin peygambere ilettiği Allah sözleridir diye biliyoruz biz. Hepinizin bildiği gibi vahiyler iletilirken veya peygamber tarafından okunurken farklı şahıs kipleri kullanılmıştır. Ben, o, biz gibi kipler veya edilgen yani şahıs kipi olmadan vahiy Kur'an'a geçmiştir. Bakara suresi 160. ayette ben tövbe edenlerin tövbelerini kabul ederim. Rahmeti sınırsız olanım. Bakara suresi 186. ayette kullarım beni sana sorarlarsa bilsinler ki ben onlara yakınım. Benden isteyenin duasını kabul ederim diye buyuruyor ayet. Bu ben şahıs kipine örnek iki ayettir. Şimdi biz şahıs kipine örnek yine iki ayet vereceğim. Tin suresi 4. ayet. Biz insanı en güzel bir biçimde meydana getirdik. Hicr suresi 9. ayet. Bu zikri biz indirdik, şüphesiz onu biz koruyacağız. O şahıs kipine örnek yine iki ayet vereceğim. Bakara suresi 29. ayet. O ki yerde ne varsa hepsini sizin için meydana getirmiştir. Sonra göğe yönelmiş, onu 7 kat olarak düzenlemiştir. O her şeyi bilendir. En'am suresi 101. ayet. Gökleri ve yeri yoktan var eden O'dur. Dikkat edin, burada halak yerine el-bedi'u kelimesini kullanır vahiy. Peki neden? Çünkü halak bir şeyi yoktan var etmek anlamına gelmez Arapçada. Olan şeylerden başka bir şey meydana getirmek anlamına gelir. El-Bedi'u ismi, El-Bedi'u esması ise, yani bu kelime yoktan var etmek anlamına gelir Arapçada. Şimdi de zamirsiz yani edilgen ayetlere Yine size iki örnek vereceğim. Bakara suresi 183. ayet. Ey iman edenler! Sizden öncekilere yazıldığı gibi siyam yani oruç size de yazıldı. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Enfal suresi 17. ayet. Onları siz öldürmediniz. Lakin Allah öldürdü. Attığın zaman da sen atmadın. Lakin Allah attı. Bunu müminleri güzel bir sınavla denemek için yaptı. Kuşkusuz Allah her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Bir de arkadaşlar yine hepinizin bildiği gibi kul yani de ki kelimesiyle başlayan ayetler vardır. Kur'an'da tam olarak 332 defa geçer. Sanki orada bir aracı varmış gibi ve ne yapılması, ne söylenmesi, nasıl hareket edilmesini söyleyen bir aracı tırnak içerisinde bir kişi varmış gibi olan ayetler vardır. Kehf suresi 110. ayet. Kul innema ene beşerun mislukum ilel ahiril ayet. De ki ancak ben de sizin gibi bir beşerim. Sizden farkım bana ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyedilmiş olmasıdır. Onun için her kim Rabbine kavuşmayı umuyorsa ameli salih işlesin. Rabbine kullukta ortak koşmasın. Burada direkt olarak peygamberi konuşturuyor. Önemli bir ayettir. Bir örnek daha vereyim size. Ahkaf suresi 9. ayet. Kul ma kuntum bid'an miner resul ilel ahiril ayet. De ki ilk Resul ben değilim. Bana ve size ne yapılacağını ben bilmiyorum. Ben yalnızca bana vahyedilene uyuyorum. Ben yalnızca bir uyarıcıyım. Bir de yine herkesin bildiği sure olarak İhlas, Felak, Nas, Kafirun gibi sureler vardır ki tamamıyla insanların ne söylemesi, nasıl bir bilinçte ve durumda olması gerektiğini bildiren ayet ve surelerdir bunlar. Bunu Kur'an'dan çok çoğaltabiliriz. Vahiy konusunun üzerinde bu kadar durmamızın sebebi aslında vahyin bir bilgi olmasıdır. Eğer ki vahiy hangi sistemden, hangi düzenden ve alemden okunuyorsa o zamiri almaktadır da ondan. Eğer ki bizler vahyin ne olduğunu anlayabilirsek, bilgiyi de ve Arapça alem kelimesinin ne olduğunu da anlayabiliriz. Yani Rabbül Alemin derken bilginin düzenleyicisi, bilginin terbiye edicisi olduğunu demek istediğini kavrayabiliriz. Bir de önemli bir nokta, vahiy yalnızca peygamberlere mi vahyedilir? Cevap, hayır. Vahyin sahibi kime vahyedeceğini veya vahyi, bilgiyi okuma düzeyine getireceği bilinci Yahu bize mi soracak? Bu okuyabilir, vahyedebilirsin. Hayır, şu okuyamaz, vahyedemezsin mi diyeceğiz biz? Bizim dinimiz okunan, nüzul edilen, kalbimiz ve aklımızla aynı bilinç frekansında olan indirilen dindir. Uydurulan din değildir. Örnek verecek olursak, Kur'an'ın vahyinde çok örnek var. Lütfen not alın. Maide suresi 111. ayet İsa peygamberin havarilerine vahyediyor. Zilzal suresi 5. ayet yere vahyediyor. Nahl suresi 68. ayet arıya vahyediyor. Taha suresi 38 ve 39. ayetler ve Kasas suresi 7. ayet Musa peygamberin annesine vahyediyor. Ali İmran suresi 47. ayet, Meryem suresi 11. 22, 23, 24, 25 ve 26. ayetler İsa peygamberin annesine vahyediyor. Görüldüğü gibi vahiy yani bilgi akışı umumidir. Rububiyet sistemi yani Rab bilgiyi, vahyi kod haline getirerek her skaladaki mahluka okutabilir. Bu okutabilme yani vahyetme düzenini bize göre negatif yani kötü tarafta yapabilir. Neden böyle söylüyorum? Şimdi anlayacaksınız. En'am suresi 121. ayet. Şeytanlar kendi dostlarına sizinle mücadele etmeleri için vahyederler, emrederler. Nisa suresi 119. ayette ise şeytanın insanları saptırmak için, dalalete düşürmek için emredeceğini ve vesveselerle kuruntu vereceğini söylüyor. Demek ki her zaman hidayet ve delalet merkezli bir bilgi ve vahiy akışı vardır. Şimdi Müslümanların tek gerçek olarak gördüğü Kur'an'a göre durum böyleyse vahiy yani bilgi umumidir, okuyabilene hususidir. Rububiyet, uluhiyet ve hüviyet noktasında vahyin nasıl nuzul edildiğini anlamak gerekiyor bence. Çünkü ana bilgiden süzüle süzüle gelen bilginin nasıl ve ne şekilde bilgi kümeleri yani alemler oluşturduğunu biraz olsun anlayabiliriz. Bu da Şura suresinin 51. ayetinde bizlere anlatılıyor. Allah'ın bir insanla konuşması olacak şey değildir. Ancak vahiy yoluyla konuşur. Bakın bir kez daha alıyorum. Allah'ın bir insanla konuşması Olacak şey değildir. Ancak vahiy yoluyla konuşur insanla ya da bir perde arkasından konuşur. Yahut bir Resul gönderir de kendi izniyle dilediğini vahyeder. Yüceler yücesi ve hüküm sahibi odur. Demek ki ilahi sistemin ana kaynağı, Kadir-i Mutlak, varlığı kendinden olan Rahman suresinin 29. ayetine göre her an bir şendedir. Her şey varlığını oradan alır. Burası hüviyet alemidir. Tasavvufta buraya lahut alemi denmektedir. Bütün alemlerin kaynağı ve özüdür. Burada isim yoktur. Burada isimler yoktur. Nurların nurudur burası. Bütün alemler, yani bilginin frekans ve titreşim olduğu her yer ona dayanır. Sınırsız ve sonsuzdur. Mekanı yoktur, la mekandır. Zamanı yoktur, la zamandır. Burada her şey yoktur. Aynı zamanda her şey mevcuttur, vardır. Burası yoklukta varlık sahrasıdır. Tasavvufta beka billah diye adlandırılan frekans, bilgi ve hal düzeyine gelmiş bilinçler bu hal ile hallenirler. Mısri Niyazi'nin dediği gibi, sanma kim zahit gibi haffü reca abdalıyız. Geçmişiz ondan şeha bezmi lika abdalıyız. Tekke-i ilmi lahutta beka abdalıyız. Ref edip ten cübbesin üryan olan anlar bizi. Kur'an'da İhlas suresi işte tam olarak buraya işaret eder. Hüviyet alemindeki şen bir an kesilse her şey yok hükmüne girer. Bakın yine söylüyorum, her şey yok hükmüne girer. O nedenle vahiy der ki göklerde ve yerde olanlar ondan isterler. O her an bir şendedir. Rahman suresi 29. ayet. Bundan sonrası uluhiyet alemidir. Hüviyet aleminden her an akan sonsuz alemi, yani bilgiyi günümüzün anlaşılacağı dille data haline getirir. Burada sonsuz kudretin ve bilginin ismi Allah'tır. Allah'tan başka Allah yoktur. Yani kelime-i tevhidin halinin yaşandığı makam işte burasıdır. Tasavvufta buraya ceberut alemi derler. Bütün zıtlıklar, bütün isimler ve her şey uluhiyet yani ceberut aleminin bilgisi levh-i mahfuzda muhafaza altındadır. Levh-i mahfuz uluhiyet bilgilerinin muhafaza edildiği levhadır. İşte bu levha tüm bilgiyi data halinde muhafaza eder ve Allah'ın izniyle bu bilgi datası rububiyet alemlerine akar. Uluhiyet yani ceberut aleminde tüm isimler Allah'a aittir. Burada tüm isimler vardır. El-Latif, El-Kahhar, El-Muizzü, El-Muzillü, El-Afüvvü, El-Muntakim. Burada bir arada tek bir isim gibidirler. Bakın, birbirine zıt olan esmaları birbiriyle aynı şekilde telaffuz ettim. Yani burada lütfeden de, kahreden de, izzet veren de, zillet veren de, affeden de, intikam alan da bir arada tek bir isimdir. İşte tüm bu bilgiler görünür, bilinir, anlaşılır, idrak edilir, hissedilir, işitilir olması varlığın meydana gelip tekamül sürecinin oluşması için uluhiyetten rububiyet sistemlerine akar. Rububiyet alemine tasavvufta melekut alemi denir. Melek Arapçada malik, melik, mülk kökünden gelir. Güç sahibi demektir. Hüviyetten uluhiyete ve oradan da rububiyete akan bilgi burada güce dönüşür. O nedenle burada bir idare mekanizması vardır. Meli-i Ala ve onun yöneticisi tahtında oturan Rab vardır. Rububiyet sahibi Rab bu ana bilgilerle meydana getirdiği mahlukatı ve bilinci kendi bilincine bağlar. Bunu kendi ruhundan üfürerek yapar. Kendi bilincine bağladığı tüm varlık sahrasına bu gelen sonsuz bilgi datasını kod halinde verir. Buna da vahiyde Adem'e çeşitli kelimeler verdik diye bize bildirir. Böylece her bir bilinç kendi yaratılış terkibine göre, yani esma isim terkibine göre bu matriksi, bu simülasyonu anlamaya ve idrak etmeye başlar. İşte aslında asıl vahiy budur. Amaç bu vahyi okuyabilmek ve değerlendirebilmektir. Ve bizim etrafımızda bizim var olarak gördüğümüz, işittiğimiz, tattığımız, hissettiğimiz ve kokladığımız her şey vahiydir, bilgidir, yani alemdir. İster idrak edelim, ister etmeyelim. Biz ve her şey onun bilgisi ve onun vahyiyiz. Şimdi arkadaşlar, İslam peygamberine oku dendiği vakit Hazreti Peygamber'in neyi okuduğunu anlayabildiniz mi? Bizim yaşam diye algıladığımız bu aleme tasavvufta nasut alemi, mülk alemi veya şehadet şuhut alemi denmektedir. Bizim açmamız gereken perde, açmamız gereken kapı, aşmamız gereken duvar işte tam olarak burasıdır. Ya ölerek açacağız, ya ölerek aşacağız ya da ölmeden evvel ölerek bunu yapacağız. O nedenle iblis de aynı simülasyon içinde bulunduğundan bu vahyi, bu bilgiyi dalalet üzerine değerlendirip Adem ve soyunu hidayet yolundan çevirmek, gözlerimizi kör, kulaklarımızı sağır, kalbimizi nekes etmek için kendine ait olan vesvese vahyini vererek bunu yapmaya çalışır. Başarılı olduğunu gösteren ayetlerden bir ayet okuyacağım ben size. O da Bakara suresinde. Yine hepiniz biliyorsunuz bunu. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. O gerçeği örtenleri sen uyarsan da uyarmasan da musavidir, aynıdır. Onlar kesinlikle inanmazlar, inanamazlar. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim gışave ve lehum azabün azim. İşte şeytanın vesvesesine tabi olup bunu değerlendiren Ademoğlunun içine düşeceği durumu vahiy bize bu şekilde anlatıyor. O yüzden arkadaşlar, vahiy kitap haline getirilirken Fatiha suresi en başa konulmuştur. Şimdi Fatiha suresini bir kez daha okuyun. O vahiyde tüm alemlerin, yani bilgilerin ve bu bilgileri görünür hale getiren Rablerin Rabbinin de Allah olduğunu anlarsınız. Ve bu matriksi nasıl kıracağınızın bilgisi o surede mevcuttur ve size verilmektedir. Şimdi arkadaşlar, ilk inen ayetlere dikkat edelim. Alak suresinin ilk 5 ayeti İslam alimlerince inen ilk ayetler olarak kabul edilmektedir. Bu ilk 5 ayette vahiy bize ne demek istiyor veya ne diyor? Oku ile başlar ama nasıl okunacak? İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insane min alak.
İkra ve rabbukel ekremüllezî alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem. İlel ahiril ayet. Oku ile başlar. Ama nasıl okunacak? Meydana getiren, oluşturan Rabbinin adıyla okunacak. Neden? O seni alaktan meydana getirdi de ondan. İkinci kez oku der ayet bize. Rabbin sonsuz kerem sahibidir. İnsana konuşmayı öğretmiştir. Konuşma bilgisini vermiştir. İnsana daha nice bilmediklerini bilgi olarak vermiştir. Bir kez daha geliyorum buraya. Çünkü çok takılınıyor. Yaradan demiyorsun da niye halaktan meydana getiren diyorsun? Bir kez daha söylüyorum. Buradaki halak kelimesi meydana getirmektir de ondan. Var olan şeylerden daha farklı bir şey meydana getirmektir. Yoktan var etmek değildir. Yoktan var etmek el-bedu kelimesiyle ifade edilir Arapçada. Alem kelimesi ise ilim kökünden gelir. Bilgi ve bilmek anlamına gelir. O nedenle biz bazen Allahu alem deriz, değil mi? Yani Allah bilir. Veyahut biz öğretmenlere, bilgiyi verenlere muallim deriz. Şimdi bu bakış açısıyla bir kez daha ilk inen ayetleri okuyun derim ben. İslam peygamberi karanlık bir mağaranın içerisinde inzivaya çekilmiş. Derin derin düşünüyor. Belki de kim olduğunu, ne olduğunu, bu yaşamın amacının ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Birdenbire ona oku diyen bir sesle irkiliyor. Siz bu durumda olsaydınız ne yapardınız? Peygamber ben okuyabilenlerden değilim diye cevap veriyor. Ve o sesin kaynağı onu her yönden sıkmaya başlıyor. Oku diyor bir kez daha. Peygamber yine aynı cevabı veriyor. Ben okuyabilenlerden değilim. Aynı işlev bir kez daha devam ediyor. Ta ki peygamberin bilinci tüm perdelerden sıyrılana dek. Oku, meydana getiren Rabbinin adıyla oku. Ve okuma başlıyor. Ve her yer Cebrail oluyor. Peygamber ne tarafa baksa Cebrail'i görmeye başlıyor. Siyer-i Nebi kitapları bu hakikati bu şekilde anlatmışlardır bize. Çok yerinde ve çok doğru. Cebrail adlı melek insan bilinci ile hakikat arasındaki perdeyi kaldırabilme gücüdür. Bu perde insanın bu simülasyonda edindiği alışkanlıklarıdır, arzularıdır, istekleridir, duygularıdır vesaire. Bu perde simülasyonun ta kendisidir. İşte bu perde ortadan kalktığında vahiy insana kendinden akmaya başlar. Çünkü vahyi deşifre edecek bilgi zaten ona en başından üfürülen ruh ile verilmiştir. İslam alimleri bir hikaye anlatırlar. Bir gün Hazreti Peygamber Cebrail'e der ki, vahyi nereden alıp nereye götürürsün? Der ki Cebrail, ben vahyi bir perde arkasından alıyorum ve sana getiriyorum. Peygamber cevaben der ki Cebrail'e, ya bir günde şu vahyi alırken perdeyi bir arala bakalım, kimden alırsın? Cebrail perdeyi araladığı vakit perdenin arkasında Hazreti Peygamber'i görür ve der ki peygambere, ben vahyi senden alır, sana getirirmişim. Yunus Emre'nin dediği gibi, sensin bize bizden yakın, görünmezsin hicap nedir? Çon aybın yok gökçek yüzün, yüzündeki nikap nedir? Levhin üzere kimdir yazan, yazdıran ya kimdir bozan? Bu işleri kimdir düzen? Bu suale cevap nedir? Yunus bu gözler anı görmez, görenler hot haber vermez. Bu menzile akıl ermez, bu kurduğun serap nedir? Nokta ve kitaptan sevgiler. Hoşçakalın.